İki psikolojik danışman olarak kitap yazıyoruz. Gün bir. Evet.
Evet.
Bu seriye nasıl başlama kararı aldık Gamze Hanım?
Aslında birazcık senin fikrindi bu. O yüzden e, sana nereden geldi bu fikir, onu paylaş bence bizimle.
Evet. Yani zaten ne zamandan beri seninle birlikte hani bir şeyler yazalım, oluşturalım diyoruz. Zaten bu zamana kadar birçok şey yazdık seninle.
Evet.
Hani hem e, öğretim yılı boyunca da hani dört yıl boyunca psikolojik danışmanlık bölümünü okurken de birçok notlarımız bulundu.
Hı hı.
Kendi düşüncelerimiz. E, biz ekstra ilgiliyiz biliyorsun bu konuya. Yani bir şeyler hep araştırıyoruz, okuyoruz. Hala makaleler okuyoruz, hala araştırıyoruz ve kendimize çalışmayı sürekli olarak seviyoruz. Ve hani hem bunu bir kitaplaştıralım, hani bu hem serüvenimize Özebak ailesi şahit olsun, insanlar şahit olsun.
Evet.
Hem de fikir.
Bu süreçte neler yaşıyoruz onları mı paylaşacağız yani takipçilerle?
Evet, yani yazarlık sürecine insanlar çok şahit olamıyor. Yani bu zamana kadar birçok seninle kitap okumuşuzdur. Ama o kitapların nasıl yazıldığına dair o süreçleri biliyor olmak ayrı bir duygu bence bir bakıma.
Değil mi? Peki şey olur mu? Bence o da güzel bir yöntem olur. Böyle etkileşimli birazcık. Hani kitapta şu konuyu da işler misiniz gibi yorumlar gelse, onlardan da bahsetsek kitapta.
Aslında başka insanların da kattığı katkıyla oluşan bir kitapmış gibi değil mi?
Evet, hep birlikte yani bizim kitabımız gibi olsa, birazcık böyle Öze Bak ailesinin kitabı gibi olsa.
Evet.
Güzel olmaz mı?
Daha harika olur.
Evet, şunu okumak istiyoruz. Şöyle şeylerden e, bahsetseniz kitapta gibi yorum yapsalar ve biz de böyle kitapta o bölümden nasıl bahsedeceğimizle ilgili videolar da çeksek, bir şeyler yapsak, bunu anlatsak.
Veya örneğin kitabın tasarımı nasıl olabilir, boyutu nasıl olabilir, kokulu mu olsun, kokusuz mu olsun?
Hmm. Hep birlikte, <laughs> evet, hep birlikte tasarlasak bunu.
Hani gerçekten birlikte bir kitap tasarlama serüveni gibi bir şey oluşabilir.
Evet. Ve bunu böyle e, an an paylaşmak ve böyle birazcık bölüm bölüm paylaşmak istiyoruz.
Ki merak da uyandıralım.
Evet, sizin bu konudaki yorumlarınızı da merak ediyoruz aslında.
<laughs>
Hani böyle bir şey izlemek size nasıl gelir? Siz ne düşünürsünüz? İşte siz kitap yazmak istiyor musunuz? Ya da sizin hiç böyle bir düşünceniz, fikriniz var mı?
Ya herkes de bence belirli oranda bir an zaman zaman kitap yazma fikri gelmiştir. Çünkü bence her insanın hayatında değerli gördüğü, değerli yaşadığı anları var diye düşünüyorum.
Evet.
Hani birçoğumuz belirli zamanlarda günlük tutma tecrübesi yaşamışızdır. Veya zihnimizde çok hikaye birikmiştir. Okuduğumuz kitaplardan, etkilendiğimiz filmlerden. Ee, buna girişiyor olmak bazen kolay değil. Hani çünkü bazen hani bu kitabı satma algısıyla bir şeyler yazmaya çalıştığın zaman o serüven de gitmiyor.
Evet. Tabii bizim şu an öyle bir şeyimiz yok.
Öylesine
Yani anlaştığımız bir yayın <laughs> ya da bir şey yok.
şu an için yok. Eğer öyle bir yayın evi bulursanız memnun kalırız.
Evet, bizim kitap, kitabımızı basmak isteyen olursa <laughs> neden olmasın?
Tamam. Ee, şimdi istersen biraz e, biz nasıl kitabı yazacağımızı karşı olarak konuşalım ve insanlar da buna şahit olsun birazcık.
Tamam.
Nasıl bir kitap? Yani nasıl bir girişi olsun? Nasıl olsun? Aklında bir şeyler canlanıyor mu şu an için?
E, bir kere bence psikoloji kitabının en önemli şeyi sıkmaması.
Sadece psikoloji mi olsun bu arada?
E, bizim alanımız o birazcık. Hani hayat felsefik, psikolojik şeyler, adımlar olabilir.
Mesela şiir olabilir mi? Ara ara hani insanların psikoloji okumaktan sıkılabileceği belki.
Belki araları güzel sözler şeklinde söz, hani böyle aforizma gibi bir şeyler ekleyebiliriz.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Şey de olabilir bence.
Kendi çünkü kendi okumak isteyeceğimiz bir kitapla da bir şey yaratalım.
Sıkıcılık ol, evet. Ben böyle kitapların içinde illüstrasyon falan tarzı şeyler de seviyorum. Belki onları ne bileyim yapabilme gibi bir şansımız olsa öyle şeyler de ekleyebiliriz.
Hı hı.
Belki görsel olarak da böyle renkli güzel kitap olabilir.
Hı hı.
Dediğim gibi bence bir de akıcı ve okunabilir olması çok önemli bir kitabın, psikoloji kitabının.
Ben mesela tasarımıyla alakalı şöyle bir şey düşündüm. Ben hani kitap alırken hep şunun sıkıntısını yaşıyorum. Ben mesela bu yazdığımız, yazacağımız kitabın daha çok yazdığımız <laughs> o kadar bir benimse, benimseme olmuş.
Yazdığım var.
Hani normalde alacağım kitapların hani yanı başı kitabı gibi olabilsin ve günlük hayatımda her yerde taşıyabileyim ve ara ara bakabileceğim kitaplar olsun gibi bir düşüncem var.
Hmm,
O yüzden boyutunu kendi hayal dünyamda daha küçük bir boyutta hayal ediyorum.
anladım. Cep boy gibi biraz gibi mi?
Cep boy gibi belki daha farklı bir tasarım da olur ve şeyle olsun, hani bu kitap not defteriyle hediye olsun. Hani bazen kitapta önemli gördüğün şeyler oluyor ya, not defteriyle birleşik olsun.
Ee, güzel bu arada, mantıklı. Güzel bir tasarımlı. Evet, not defteri. Güzel fikir.
Arka sayfalarında atıyorum on on beş sayfası not defteri gibi olsun.
Bunu yapalım.
Hani direkt oraya kalıcı olsun yani.
Evet. Evet evet. Kesinlikle ya. A- Çünkü güzel oluyor kitabın içinden çıkardıklarını ekstra bir yere not etmek. Tekrar kitabı dönüp bakıp bulamadığın yerleri ya da fikirlerini oradan bir daha anlamak.
Evet.
Bunu yaparız o zaman, ekleriz. Güzel olur.
Hı hı. Ee, başka?
Ee,
Ee, mesela tasarımı gün gün gidebilir mesela.
Tam onunla ilgili bir şey söyleyecektim ben de. Bölüm bölüm olması güzel oluyor. Biz seninle psikoloji kitabı okurken de bazen fark ediyoruz ya, aa yazımı ne kadar güzel olmuş aslında diye böyle başlık var.
Evet. Hı hı.
Sonra altında belli bir iki sayfa onunla ilgili bir konu anlatılmış.
İnşallah bu kitap severler önüne düşen bir video olur ve kitap severler de veya insanlar da yorum yapar.
İnşallah. <laughs> Evet. E, sonradan şey oluyor. Tekrar başka bir başlık ve ondan sonra o da bir iki bölüm, üç bölüm, ay iki sayfa, üç sayfa, dört, beş sayfa ilerliyor. Sonra tekrar başka bir başlık ve bu da birazcık okunmasını kolaylaştırıyor. Çünkü bu tarz bilgi içerikli kitaplar veya böyle anlatım tarzı kitaplar bence birazcık okunması zor olunca ve sıkıcı olunca bir ilerlemiyor.
Ve bence yazı boyutu birazcık büyük ve aralıklı olsun.
Evet, güzel olabilir tabii.
Ferahlatıcı olsun, böyle çok sıkışık sıkışık o da birazcık.
Oku, aynen.
Ama hani böyle çok çocuk kitabı gibi de gözükmesin ama hani çok böyle küçük küçük de olmasın diye düşünüyorum ben.
Evet, evet. Güzel olabilir.
Başka?
Şimdilik aklımda bunlar var. Senin var mı başka?
Hikayeler bulunsun içinde. Hani direkt hani, e, tamam bizim hani defterlerimiz var.
Olabilir.
Bu arada benim yaklaşık on on beş tane doldurmuş olduğum birçok hayatımın birçok alanına şahit kalarak yazmış bulduğum. Hani Ankara'da yazmış olduğum, İzmir'de yazmış olduğum, burada yazmış olduğum, Kocaeli'de yani, Balıkesir'de yazmış olduğum, psikolojik danışmanlık bölümünü oka-, okurken yazmış olduğum, Kara Harp Okulu'nda askeri öğrenciyken yazmış olduğum, lise çağındayken yazmış olduğum bir sürü defterim var. Yani her çağımda belirli oranda psikolojiye dair hayat görüşüm vardı. Bir felsefik bir insanım <laughs> belirli oranda. Ve o yüzden neyle giriş yapmıştım? <laughs>
<laughs> Hikayeler olsun Buraya gel.
O yüzden hikayelerle birlikte bu <laughs> hikayelerle birlikte sen de hikayelerle birlikte bunları besleyelim yani. Çünkü benim yazdıklarım daha çok düz yazı gibi ama o düz yazıyı biraz daha hikayelerle bir şeylere yedirerek yapabiliriz diye düşünüyorum.
Hmm. Evet evet, hikayeleştirmek güzel olabilir.
Şiir olsun, hikayeyi anlatım olarak olsun, ee, karşı tarafa sesleniyormuş gibi de olsun, konuşuyormuş gibi olsun.
Anlatım olabilir.
Yani ara ara hani kitap sanki o kişiyle konuşuyormuş gibi de hissettirsin.
Hı hı.
Hani bir okuyucu gibi değil de karşılıklı sohbet ediyormuş gibi de hissetsin.
Evet. Olabilir. Mutluluk Tuzağı ile ilgili okuduğumuz kitapta ben bunu birazcık hissetmiştim. Çünkü şey diyor mesela, hani şu an geç geçmeyi düş işte etkinlik öneriyor diyelim.
Şaka yapıyor mesela. Evet.
Bu etkinliği yapacak mısın? Normalde etkinliği genelde geçip yap, yapmazsın ve sadece okuyup geçebiliyorsun. Orada şey diyor, hani bunu geçersen ama hani bir işe yarayabileceğini mi düşünüyorsun bu okuduğun şeylerin? Gerçekten işte buradan alabileceğin şeyleri alabileceğini mi düşünüyorsun? Hani bu etkinliği yapmadan hani bunu tam olarak elde edemezsin gibi gibi böyle sana yönelik aslında şeyler sunuyor.
Evet.
Güzel o, o da güzel.
Canlı tutuyor o an sanki bir insanla konuşuyormuşsun gibi de hissediyor.
Evet. Görünüyorum falan diye.
Evet. Öyle bir şey de olabilir. Tamam. Ee, peki bugün ilk aşama olarak nereden başlayalım seninle?
E, ne bileyim, içinde bahsetmek istediğim konu, bahsetmek istediğimiz konuları falan şey yapabiliriz. Biraz tasarlayabiliriz belki.
Girişini tasarlayabiliriz seninle birlikte. Hani nasıl bir girişi isterdik biz okusaydık.
Nasıl olması güzel olur.
Evet.
Aynen.
Girişini tasarlayabiliriz daha çok bugün seninle.
Evet evet. Onlar üzerine konuşalım. Kapatıyor muyuz videoyu?
Kapatalım, nasıl kapatalım?
Tamam, siz de bu konuda neler düşünüyorsunuz? İşte yorumlarda bizi paylaşın.
Daha önce, evet onu soracaktım.
Kitap yazdınız mı? Yazanlarınız var mı?
Daha önce kitap yazanlarınız varsa bize bu konuda evet neler önerilersiniz, önerilersiniz?
Bize önerileriniz var mı? Evet. Önerlersiniz.
Ve hani bu süreçte bizim hani yönlendirebileceğiniz kişiler var mı? Hani şunlara danışın, şunlarla konuşun diyebileceğiniz, şunları yapsanız iyi olur, daha iyi olur diyebileceğiniz.
Evet. Bir de bu arada bunu şey bile yapabiliriz bir yerden sonra. Bilmiyorum, bunu tabii sonra konuşuruz ama şu an aklıma geldi.
Arka planda mı?
Evet, şu an aklıma geldi ama böyle kamera önünde de bir söyleyeyim.
Tamam sonra konuşalım. Gizli kalsın, merak uyandırsın.
Şey, <laughs> yani şey gibi böyle e, P D F şeklinde ücretsiz bir şekilde buradan ta, e, yani herkese okuyabileceği, ulaşabileceği <laughs> başlangıç yani en azından böyle belli bir kısmını belki yayın.
<laughs> Bunu sonra konuşalım. <laughs> Bunu sonra konuşalım. Şu an çok savunmasız yakalandık.
<laughs> Tamam, tamam, o zaman bunu kararlaştırırız biz kendi aramızda.
Hallederiz.
Tamam.
<laughs> Zor durumda bırakmayız kimseyi.
O zaman kendinize iyi bakın mı diyoruz?
Ee, evet.
Tamam.
Başka var mı demek istediğin bir şey?
Yok, hayır, yok.
Tamam.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Ben hemen kapatıyorum sizi. <laughs>
<laughs>